Böbrek taşı sezonu açılıyor gibi. Çünkü havalar ısınacak, havalar ısınıyor. Hastalar su alımını arttırmayabiliyor, egzersiz yapmayabiliyor ve böylece taş için risk faktörleri artıyor. Fazla hayvansal protein alımı, bazen aşırı C vitamini alımı bile böbrek taşı riskini arttırır. O yüzden şimdi size temel çok önemli şeyleri söyledik. Aslında bir sayfa, iki sayfa doldurabiliriz. Hangi taşlarda ne yenir, ne içilir diye tabii ki bu videoya sığmaz. O yüzden bu döneme girerken, yaz dönemine girerken bir ultrason yapmanız, aşırı bir risk faktörü varsa ilaçsız, az dozda kontrastsız dediğimiz bu tomografilerle taş, kum, her türlü şeyi analiz ediyoruz, bakıyoruz. Bir risk varsa mutlaka bakalım. Yurt dışında yaşamaya başlayacaksanız, çok önemli bir sınavınız varsa böyle durumlarda hiç atlamayın. Böbrek taşı hastalarının genelde yaptığı büyük yanlış, hatalı davranış oluyor. Bu su alımını unutmayın, egzersizi unutmayın. Yaz döneminde çok riskli duruma getirmeyin taş oluşumu için. Ondan sonra istemediğiniz şeyler başa gelebilir. İnanılmaz ağrılar, taş düşürememe veya düşürme, işte taş düşürmenin de verdiği sıkıntıyı, ağrıyı biliyorsunuz. Veya kapalı yöntemle, açık yöntemle veya işte PNL denilen yöntemlerle ameliyatlar başınıza gelebilir. O yüzden önceden koruyucu hekimlik yapmak çok önemli. Size anlattığım şeylerde görüntüleme yöntemi, idrar tahlili, bazen düşürdüğünüz taşın analizi öyle her zaman gerekmez ama çok risk faktörü taşıyan hastalarda, tekrarlayacağını düşündüğümüz hastalarda bunlara bakılabilir. Lütfen yaz dönemine girerken dikkat edin.